O neydi be? Saat 4 ve ben acıktım. Uyuyamıyorum arkadaşlar. Yemek yemeden uyuyamıyorum. Sessiz konuşuyorum çünkü kuzenim içeride uyuyor. Noodle yapacağız. Karnımı doyuracağız. En sevdiğim tişörtüm. Ya niye bağırdım bu kadar? Aklıma ne gelmişti biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi size onu anlatacağım. Küçükken okulda bir tane çocuk vardı. Ben onun önünde oturuyordum ve silgisi kayboldu bu çocuğun. Bana sen çaldın hırsız demişti. Ve ben orada onun niye ağzını payını vermedim?
Düşünürüm.
Salçalı mı yapsam bunu ya? Benim elim çok su koymuşum, biraz da dökeyim. Biraz salça koyacağım. Okey. Hiç esneme. Hiç esneme şu an. Şu an hiç esneme. Uykun gelmiyor, uyuyamıyorsun. Siz de benim gibi misiniz? Böyle bu saatlere kadar saat 4 ya. Sabah oldu, ezan okunuyor. Ben niye uyuyamıyorum? 3 dakikada olmuyor muydu bu ya? 5 dakikadır bekliyoruz pişmesini. Siz noodle'ın baharatlarını arkadaşlar suyuna mı atıyorsunuz yoksa tabağa aldıktan sonra mı atıyorsunuz? Siz noodle'ı nasıl yapıyorsunuz ya? Nasıl yiyorsunuz? Bol sulu mu yiyorsunuz yoksa susuz mu yiyorsunuz? Mesela ben her türlüsünü yiyorum. Bana yemek olsun. Yemek yemeyi çok seviyorum. Şerefsiz. Ben seni göreyim. Ben seninle bir yerde karşılaşayım. Tam uyuyacağım. Sanki uyuz gibi her yerim kaşınıyor. Hangi tabakta yesem? Bekleyemem artık ya, yeter. Üf. Benim elim pirzola biftek, kaymaklı ekmek. Ne erifmiş be, değil mi? Ne erifmiş. Biraz da... Arkadaşlar ben bunu salçalı yapmamış mıydım? Bu niye beyaz?
Afiyet zıkkım olsun Ercüment. Atam.
<laughs> Ben küçüklüğümden beri hep böyleydim. Ha, şu an onu fark ettim. Acaba ben niye geceleri uyuyamıyorum biliyor musunuz?
Uykun gelmiyor diye gözlerini suçlama.
Bakın mantıklı bir açıklaması olmuş olabilir. Çünkü yani gündüzleri uykum gelip geceleri uyuyamıyorsam bunun bir saatle alakası var yani. Of ya, keşke bir arkadaşım olsaydı. Arkadaşım olur musunuz? Benim arkadaşım yok şu an, onu fark ettim. <laughs> Böyle benimle bu saatlere kadar uyumasın. Benim gibi bir arkadaşa ihtiyacım var. Eğer siz de benim gibiyseniz DM'den ulaşın bana. <laughs> Ben mal mıyım şu anda? <laughs>